Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Savaş ve işgalin ardından Suriye depremi yaşıyor. Kahramanmaraş merkezli depremin üçüncü günü geride kalırken Türkiye ve Suriye'de hayatını kaybedenlerin sayısı on bini aştı. Deprem öncesinde dahi ciddi bir insani krizin yaşandığı Suriye'de depremin yıkıcı etkileri yoğun bir şekilde hissediliyor. Suriye'nin resmi haber ajansı Sana'nın paylaştığı verilere göre Suriye'de hayatını kaybedenlerin sayısı bin iki yüzü geçti. Hayatını kaybedenlerin sayısının artması beklenirken ülkede depremden en çok etkilenen bölgeler Halep, İdlib, Tartus, Lazkiye ve Hama. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.